Sabahları giderken
He.
kahvaltı yapmaya bayılırım. Yani bana böyle sabah kahvaltı hazırlasın. Başka bir şey iste. Ekstra ondan ona para da veririm. Burada açıklıyorum.
Biz bu işleri para için yapmıyoruz Akın.
Kahvaltı. Yok yani hani olur ya gönlü olur falan. Ev hanımıdır sonuçta.
Sen onu ayrıca bir hediye alırsın, gelirsin gönlünü alırsın.
Ha, tamam onu hallederiz.
Ha.
Her şey para zannediyor.
Ben sabah kahvaltısına ben bayılırım.
İşte böyle insanlar her şeyi para zannediyor.
Bir saat sabah kahvaltısı yapıyorum.
Ben buna nasıl kahvaltı hazırlayayım?
Sen onun tabağına para koy.
Tabağına para koymuş.
Adam sana dün burada şey takmadı mı altın? Da ne yapsın adam?
Biz onu değiştirdik de biraz daha büyüttük.
Hepimizin gözü önünde yaptı.
Ona denk gelmedik yani.
Buyur yani. Buyur
Oo, daha güzel
Anladın?
yani. Adam gözümüzün
olmuş.
Ama bitti.
önünde yaptı yani.
Onu verdim.
Adama çamur
Üstüne ben para
Ha, yenisini aldın.
atamazsın.
biriktirmiştim, yenisini aldım.
Kıyamam. Bak kendi parasını da eklemiş.
Bari almışken kalın gözüksün de herkes görsün diye yani şey.
Buyur yani. Adam gözümüze sokuyor, sen hala adamı karalıyorsun.
Bak.
Karalamıyorum. Adamın konuşma tarzına göre konuşuyorum. Uslup var her şey.
Ya kocamı evde göremiyorum diyor ya.
Çay da acı ha.
Bak 2 ondan, 1 ondan 5 çocukları var.
Yani siz benim yerimde olsaydınız.
Aslında sizin hikayeniz daha enteresan yani. Bak ikinci evlilikleri birbirlerini bulmuşlar, daha deneyimliler. Bu arada daha mı zor ikinci evlilik?
Çok zor.
Birincinin hani avantajları, dezavantajları önünüze çıkıyor mu?
Buradan herkese duyuruyorum. Buradan herkese duyuruyorum.
Söyle.
Kimse evlenip boşanmasın. Yani evlenip boşanmak çok zor.
Zor.
Boşanıp evlenmek daha da zor.
Öyle mi?
Evet. Yani
Neden?
Sen öyle söyledin değil mi?
çok zor.
Ben de fikrimi söyleyeyim.
Dur bir bitirsin ama daha bir
Hayır, o yüzden de bir dakika
Ha.
bitirmedi.
ya. Bu da her şeyi kendi üstüne şey yapıyor.
Elif neden? Neden?
Şimdi boşanmak tabii ki kötü bir şey. Kimse boşanmak için evlenmek istemez.
Kimse istemez. Tabii ki.
Çocuklar farklı kişiler, farklı ne kadar baksan da farklı oluyor. Evlendiğin zaman ayrı ayrı çocuklar, herkes farklı annede alışmış, farklı şeyler. Yani onları bir araya getirip birbirlerine kaynaştırmak. Yani bunlar çok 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 zor. Yani o yüzden diyorum tabii ki benim yaptığım güzel bir şey, çok güzel bir şey. Ama yapmasınlar istiyorum.
Zor.
Zor. Yani kimse boşanma, hani küçücük şeyler de boşanmasınlar. O yüzden.
Zaten kadınlar kolay kolay gitmiyorlar. Ne bileyim hani artık buraya kadar.
Erkeklere diyorum zaten. Erkekler çekip gidiyor o yüzden ya.
Ya çabuk gidiyorlar ya.
Ha bu arada kadınların da fenaları var da şimdi genellemeyelim ama.
Erkekler durup dururken mi gidiyor ama yani?
Ya çoğu
Kadınların da şeyi var bunda.
Tabii ki kadınların da vardır.
erkekler yük almak istemiyorlar yani.
Ortak paylaşıyorsunuz.
Bir şey gelemiyorlar erkekler o yüzden.
Sorumluluk mu almak istemiyorlar?
Evet. Erkeklerde o var.
Şu tereyağını al bunu. Tereyağına bak.
Ne yapıyoruz şimdi? Eridikten sonra mı kavuracağız?
Eriyecek 4 yemek kaşığı un.
Birbirinize konuşuyor musunuz ilk eşlerinizi?
Mesela merak edip baştan sorulur
Yok.
Ben
sorulur.
Hayır, hayır. Biz ilk
hayatta.
Sonra yolsa elektrik olarak geri döner.
eşlerimizle, hayır, ilk eşlerimizle ilgili kendimize, birbirimize soru sormayacağız diye söz verdik.
Biz onlarla ilgili bir
Süpersiniz.
Dedik ki adını bile anmayacağız dedik. Kesinlikle biz hep önümüze bakacağız dedik.
Yani onun eşi, onun kızının babası, benim çocuklarım, benim çocuklarımın annesi.
Süpersiniz. Tabii ki.
Öyle.
Birbirinize saygı duyup,
Tabii tabii, sıkıntı yok.
Tabii ki.
Yarın öbür gün tekrar yüz yüze geleceğiz. Yani ayrılmak da tabii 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 ayrılmanın da bir erdemliği vardır.
ya bu çocukların sünneti var, düğünü var, hastalığı var, sağlığı var, askeri var.
Yani böyle kanlı bıçaklı ayrılınmaz. Onları kesinlikle tavsiye etmiyorum. Yarın öbür gün karşı karşıya geleceksin.
Ha şimdi sizi izliyor olabilirler.
Tabii izliyorlardı bizi canım.
İkisi de aynen hayat doğal yani
Biz aynen, sıkıntı yok.
Yani biz onlarla alakamız yok, onların da bizle alakası yok.
böyle.
Biz kendi önümüze, kendi çocuklarımızla, yuvamıza devam ediyoruz.
Bravo. Ben ne diyorum biliyor musun? Herkes mutlu olsun. Kimseye kötü bir şey söylemeyin. Herkes mutlu olsun. Ben de mutlu olayım.
Ben de öyle diyorum.
En güzeli.
Herkes mutlu olsun, kimsenin mutluluğunda kimsenin gözü kalmasın.
Aynen. Onun mutsuzluğu için laf edersen dönüp dolaşıp senin ayağına takılıyor.
Evet, evet, evet.
Bırak herkes mutlu olsun.
O yüzden çok mutluyuz Zahide Hanım.
Ah süper.
Şükür olsun.